Ay vallahi hiç böyle düşünmemiştim. Damat adayımızla tanışacaktık, yiyecektik, içecektik, eğlenecektik, gülecektik. Bir de şu halimize bak.
Meftune, kes sesini.
Ay ne var Süreyya Bey? Yalan mı? Yine mürüvvet göremedik. Hani aşk olsun Yeşim, insan şu dilini tutmaz mı?
Körük lazım mı Meftun abla?
Ne için?
Benim yaptığımı yapıp küllenmiş ateşi alevlendirmek için.
Tamam abicim, ağlama artık hadi.
Ay bilip bilmeden konuştum ben abi. Adamın zaten canı yanıyor. Bir de ben yarasına tuz bastım. Bak Çınar ömür boyu yüzüme bakmasa yeridir yani.
Tamam, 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 tamam. Bak bakayım abi.
Kusura bakmayın, geç kaldım.
Mühim değil oğlum. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin Barutçu.
Hoş buldum.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Gelmeyeceksin sanmıştım.
Bizde söz bir kere verilir kara kız.
Buyurun. Buyur Çınar Bey evladım.
Teşekkürler Meftun abla.
Yalın. Canım Yalın.
Hı.
Al aşkım.
Teşekkür ederim Meftun abla.
Kuzucuğum.
Aras, senin neyin var bu gece? Durgunsun.
Boş ver abi.
Fındık mı?
Abi şimdi konuşmasak. Kusura bakmazsan ben...
Yalın Aras! Aa. Çık dışarı! Yalın Aras çık dedim sana! Yalın Aras dışarı çık dedim sana! Hah? Buradaymışsın.
Defne? Ne yapıyorsun sen orada?
Daha önceden yapmam gerekeni. Süreyya Bey amcacığım hürmetler. Şimdi karşınıza söyleyeceğim şeyler için peşinen özür dilerim. Abi, abicim, söyleyeceklerimden sonra beni öldürebilirsin. Ama şimdi hayattayız. Ve bu hayatta korkuyla yaşanmıyor. Aman! Bir daha mı geleceğiz değil mi?
Di abim, di de. Hayırdır?
Aa, hayır. Hayır abicim, hayır. Yani benim için pek hayırlı olmayabilir ama hadisenin kendisi hayırlı. Şimdi ben yirmi dört yıldır hep alışmışım böyle dolambaçlı işler çevirmeye. Yani tabii insanın barutçular gibi bir ailesi olunca saklan, gizlen, yalan dolan hayatın bir parçası oluyor. Ama sonra anladım ki bu hiç iyi bir şey değil. Bence asıl yanlışı yapan sizsiniz. Yani öyle hötte zötte korkuyla hiçbir şey yürümüyor. Ama benim yaptığım da yanlış. Neden? Çünkü yanlışa yanlışla cevap verilmez. O yüzden ben şimdi doğru olanı yapacağım. Sonu ne olursa olsun. <clears throat> ee, hepiniz toplanmayaydınız iyiydi. Böyle olunca utanıyor insan. Şimdi Yalın. Ben inatçının tekiyim. Bir de üstüne daha önce hiç yaşamadığım duygular eklenince korktum belki biraz. Sana söyleyemedim. İtiraf edemedim. Ama galiba seni ilk gördüğüm anda bir şey oldu bana. Yani ben daha önce hiç kimsenin yanında böyle olmadım Yalın. Ben daha önce hiç kimseyi hem öldürmek isteyip hem bu kadar özlemedim. Hiç kimseye hem uyuz olup hem göğsüme sokmak istememiştim.
Önce kendimi anlayamadım. Ama sonra bana ne olduğunu buldum. Ya, ya, plaza kalası. Ben sana çok aşığım.
Lan! Lan Yeşim bırak beni. Kız öpmüyor değil mi lan?
Ay sanki sen beni öpmedin.
Lan!
İşte benim kızım be.
Senin kanatların yok, nasıl uçtun da gittin? Kırık cam misali hatalarım acıtır.
Lan! Yeşim bırak!
Çınar bir dur da.
Seni böyle mi kaybettim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.